Allah'ın hidayeti, rahmeti üzerimize olsun. Şüphesiz kesin dönüş Allah'adır. Çok tuhaf. 2019'da Mehdi gelecek propagandası çoğunlukla dalga geçmek üzere yapıyorlar. Bir kişi bu konuda ciddi. Öncelikle gerçekten gerçeği arayan ve geldiğinde, gerçek kendisine geldiğinde değer veren bütün, bunu herkes başaramaz zaten. Gerçekten akıl sahibi insanlardan başkası bunu kavrayamaz. Genelde insanlar ezber üzerine, bir takımın ezberini başka bir kişinin ezberini taşlarken dahi kendisi bir grupla ya da kendi içinde bir ezber oluşturur ve ona bağlı kalır. Oysa Allah hiçbir surette bizim aklımızı bir ezbere dayalı değil, gerçeğe göre hareket etmemizi bizden ister. Bütün gerçekle hareket edenler üzerine rahmet, selam, hidayet bizimle olsun daima inşallah. Mehdi gelecek 2019'da gelen bir arkadaş, bir kişi de az önce sayfasında dalga geçmiş. Mehdi geleceksen gel, 2019 bitmek üzere diye. Allah'ın izniyle geldim dedim. Bakalım şimdi ne yapacaksınız? Ezbere sarılıp derhal küfre düşenlerden mi olacaksınız? Çoğunluğun yaptığı gibi. Yoksa kitabınızla tartıp bakıp Allah'a, Rabbinize sığınıp düşünerek Allah'ın izniyle, kalbinizi bilen Rabbinizin izniyle gerçeği bulanlardan mı olacaksınız? Yani bu ancak ezbere mahkum olmamış kimseler bunu yapabilir. Ezbere mahkum olanlar gerçekten Allah'ın verdiği aklıyla ihanet içinde olan kişilerdir. Şimdi bu Mehdi 2019'da gelecek diyen kişi, genel itibariyle bunun videosu gezen kişi, açıkçası ismi de aklımda değil. Allah gerçeği kabul ettiğinde de inşallah ki hakikat üzere yaşadığında emin olduğunda onun da bütün insanlara da duam daima iman edenlerledir. Bu insan bir konuda nasıl ulaştı bu kanıya? Allah ulaştır, bütün bilgileri ulaştıran, doğru bilgilere ulaştıran Allah'tır kuşkusuz. Ve hiç şüphe yok ki Allah bir şekilde bu haberin insanlar arasında dolaşmasını istedi ki kulu geldiğinde çok şaşkınlıkla karşılanması ve bugün nice sahteleri olması da kulunu korumak istemesi ve dahi insanların bu konuya iyice ısınması, alışması için bugün <laughs> çok çok sık örnek veriyoruz. Devasa bir şekilde bugün en büyük fitneyi yayan insanlar dahi Allah'ın dinine doğrudan inkar eden, iftira atan, ben Mehdi'yim, peygamberim deyip yalan söyleyen kişiler dahi bir kişidir zaten o. Buna acayip derecede hizmet ediyorlar. Yani inanan, inanmayan, dalga geçen, ciddiye alan herkes, yani bu konu ilimle, Allah'ın diniyle alakadar olan, hatta olmayan kişiler dahi birçok insan doğrudan dolaylı hizmet ediyor. Ve bu sıcak, bu gündem, Allah subhanallah, o kadar düşünün ki bir gündem, bir konuyu gündemde tutmak ne kadar sürebilir ki? Yani bir en Dehşet verici, bilmem çok uçuk, çok hayret verici konular dahi az bir süre sonra sönüp sönüp gidiyor. Yani çok büyük ibretlik olayların, felaketlerin olduğu konular dahi ya da bilmem sansasyonel olayların olduğu konular dahi, ama bu Allah'ın kudretiyle tamamen hükmettiğine ne kadar açık biraz düşündüğümüz zaman nasıl bize bu sonucu veriyor. Yani bu konuyu gündemde sıcak tutan alemlerin Rabbi Allah'tan başkası değil. Ta ki insanlar geldiğinde gerçekten konuya